Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Half-Life 2'de hilelerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum.
Our benefit.
Bu arada bu başarısız bir kayıt olmuştu.
I've been proud to call City 17 my home.
Burada GMAN'ım ölmüştü.
And so, whether you are here to stay or passing through on your way to watch
Yazıkçım, günahtım. GMAN öldü böyle, kendisi çok acı çekerek öldü.
welcome to City 17.
Kendisi iyi bir insandı. Half-Life 2'yi de bu arada bitirmiş oldum. Bunun şuradaki veledin ismini bana söylerseniz arkadaşlar bunu da koyabilirim arkadaşlar. Bunu da zombilerle öldürebilirim. O neydi lan? Evet arkadaşlar, şimdi konsolu açmayı aktif ediyoruz. İlk bir şu gördüğünüz konsol denen şu. Konsol, koskoca şurada konsol yazısı var. Ayarlara giriyorsunuz, klavyeye giriyorsunuz, gelişmişe giriyorsunuz, konsolu açık yapıyorsunuz. Tamama basıyorsunuz, atlıya basıyorsunuz, oka basıyorsunuz ve aktif oldu. Ve buraya SV alt tire C A yazarak, pardon bir de yazarak aktif etmiş oluyoruz. Şimdi silah hilemiz arkadaşlar Impulse 101. Bakın arkadaşlar, silahların mermisi geldi buraya. Ben de silahlar olduğu için. Şimdi insan yaratmaya geçiyorum arkadaşlar. Ama GMAN'ı öldürdüm, efsane olmuştu ya.
Welcome.
Ya şunun ismini bana söylerseniz arkadaşlar bunu da ben öldürebilirim.
Welcome to Have chosen or relocate one of our finest buildings
Bunu da ben öldürebilirim. Bir de Combine komutanının ismini söyleyin arkadaşlar.
I've bought so much that I
Onu da yapabilirim. Mesela şunu
my
ölmez ki bu. <laughs> Neyse.
so thoughtfully provided by our benefit.
Ne yapacaktım?
I've been proud to call City 17 my home.
Ne yapacaktım lan? Anam GMAN. Şimdi GMAN'ı nasıl buraya koydum?
And so, whether you are here to stay or passing through on your way
GMAN kendisi buradaydı arkadaşlar. Gerçekten de buradaydı. Şimdi yazıyorum.
welcome to City 17.
Şaka şaka ya. Ben bunu buraya yarattım. <laughs> Ama ne efsane öldürdüm ama ya. Efsane öldürdüm be. Abi ben öldürmedim de zombiler öldürdü. Bu arada neden zombiler burada diye sorarsanız. Bir de burada şey var. Metropolis şeyi vardı. Cesedi vardı. Ona ne oldu? Heh, şu arabayla ezmiştim bunu da. Heh. Şurada bunların ikisinin hilesini de göstereceğim arkadaşlar. İlk bir adam yaratmayı gösteriyorum.
Bu sefer NPC alt tire yazıyorsunuz. Bir de NPC neydi? Heh. CRAT create, bu şey koymayacağız arkadaşlar, alt tire NPC yazıyorsunuz. Bir de buraya alt tire koyuyorsunuz. Ne, hangi karakteri istiyorsanız onun ismini koyacaksın arkadaşlar. Mesela ben GMAN'ı gene istiyorum buraya. GMAN gene burada. Kardeşim senin ölüm burada ya. Kusura bakma. Şimdi buraya zombileri koyalım. Dur, ben zombileri yazmıştım zaten. Zombi. Ay zombiyi geçtim ya. Zombi. İki tane zombi bunu halleder diye tahmin ediyorum. Dur dur dur. Olmamış. Zombi. Hı. Tamam. Güzel. Bunları öldürecek. Bunları öldür lan. Öldür lan. Öldürün lan. Hıncınızı alın bu adamdan. Hıncınızı alın ulan. Ulan. Öldür lan. Öldür lan. Daha, dur dur. 3 tanesini koyayım. Dur 3 tane koyayım. Dur dur. Zombi. Güzel. Etrafı zombilerle kaplandı. Aha öldü. Öldü. Vallahi da öldü. Av. Bu arada niye canım gitmiyor arkadaşlar? Şimdi göstereceğim onun hilesi. Siz beyler bir durum. Ben, tamam yakışıklıyım, anlıyorum ya. Tamam yakışıklıyım. Bu arada facecem yok. Siz benim yakışıklı yüzümü göremiyorsunuz. Neydi la? He. God yazıyorsunuz arkadaşlar. God ölümsüzlük modu arkadaşlar. Bir vursunlar. Sanki sinek konmuş gibi oluyor arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Aha GMAN, bu da senin şeyin ya. Bu senin çantan. Hadi El Fatiha. Ya biz siz bir durur musun? Ya üzgünüm, seni vurmak zorunda kalacağım. Dur. Headcrab'leri kaldı bak. Bu arada zombi modunu nasıl yapılıyor ben bilmiyorum ama siz bana söyleyin yeter. Oha, çantan uçtu. Pardon lan. Bunun elinde bu çanta hep duruyor ya, birleşik. Bu çanta onun bir parçası anladığınız üzere. Bu arada çanta onun bir parçası. Çantasız hiçbir yerde dolaşmıyor bu hıyarımız.
Passing through on your way to parts unknown.
Şimdi şu arabalarını yarattım. Bu araba arkadaşlar, arabayı yaratma modu. Bu arada modsuz.
Impulse kardeşimiz gene var. 83 yazdığınızda bir tane hoverboard arabası gelecek. Ama ben yere sapladım ben bunu. Siz hoverboard arabasını doğru yere saplarsanız güzel olacak. Ben fail oldu. Ya da aslında ben bunu buradan kaldırabilsem güzel olur. Dur dur. Gene yazacağım. Dur dur dur. Şuradan bakalım. Heh. Heh. Oha. Zıpladı. Neyse, hoverboard aracımız geldi arkadaşlar. Hoverboard aracımızı da güzelce mis gibi sürebileceğiz inşallah. Tabi zombiler karışmazsa ve şu gıcık kombine'lar da şey yapmazsa. Ne yapmazlarsa. Ya ben bunu buradan kaldırabilir miyim ya? Heh, güzel park ettik. Şimdi bunu söylüyorum arkadaşlar. Bu Impulse 82 yazıyoruz. Impulse 82 kardeşimiz gene var. Gördüğünüz gibi arkasından mermi, taramalı mermisi alabiliyorsunuz sonsuz olduğu sürece. Gördüğünüz gibi keşif aracınızı alıyorsunuz ve mis gibi sürüyorsunuz. Bu arada turbosu da var. Göstereyim, oynamayan kardeşlerimize söylüyorum bunu. Şimdi dur dur, Shift'e basıyorum ve turbosu oluyor. Şey de yaparız işte, her neyse. Şimdi başka mod var mıydı aklımda? Aklımda başka bir mod yoktu diye tahmin ediyorum. Evet, başka hile yok arkadaşlar aklımda. Daha fazla istiyorsa aşağıdaki linke tıklayıp video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi Half-Life 2 seri yapmamı istiyorsanız aşağıdaki linke tıklayıp video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dakika size bir şey göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Half-Life 2'yi de seviyorsunuzdur. Half-Life 2'yi daha fazla Half-Life 2 videosu istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki linke tıklayıp video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağ üstteki linke tıklayarak arkadaşlar nasıl video çekip YouTube'a atılır videomu adlı videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Hadi ben gittim.
Pardon, siz dinleyin.